Herkese merhaba. Bugün gerçeklik dediğimiz şeye dair bildiğiniz her şeyi sorgulamanıza neden olacak bir konuyu masaya yatırıyoruz. Hiç düşündünüz mü? Ya şu an gördüğünüz, dokunduğunuz, hissettiğiniz her şey aslında tamamen sizin zihninizin bir ürünüyse? Gelin bu kışkırtıcı fikrin derinliklerine birlikte inelim. O zaman soruyu şöyle net bir şekilde soralım. Gördüğünüz dünya gerçekten orada mı? Yoksa bu sadece zihninizin size oynadığı büyük bir oyun mu? Biliyorum bu fikir ilk başta kulağa biraz çılgınca gelebilir ama gelin biraz daha derine inelim, bakalım karşımıza ne çıkacak. Bakın, çok ilginç bir örnek var. bin dokuz yüz yetmişlerde hayatında ilk defa helikopter gören biri o nesneyi nasıl tanımlamış biliyor musunuz? Dev bir helikopter böceği demiş. Neden peki? Çünkü zihninde helikopter diye bir kavram yok. Beyni o yepyeni bilgiyi alıp en yakın bildiği şeye, yani bir böceğe benzetmiş. İşte bu bize çok temel bir şey gösteriyor. Gördüğümüzü sandığımız şey aslında bildiklerimizle ne kadar sınırlı. Peki bu durum bizi nereye getiriyor? İşte ilk durağımız tam da bu soru. Gerçeklik bir yanılsama olabilir mi? Yani zihnimiz dış dünyayı nasıl bir filtreden geçiriyor ve hepimiz için nasıl bambaşka gerçeklikler yaratıyor? Gelin ona bakalım. Hepimiz çocukken oynamışızdır, değil mi? Kulaktan kulağa oyunu. İlk kişi bir cümle fısıldar, o cümle onlarca kişiyi dolaşır ve en sondaki kişinin söylediği şeyin ilk cümleyle alakası bile kalmaz. İşte bu basit oyun aslında algının nasıl çalıştığının mükemmel bir özeti. Ortada tek bir gerçek mesaj var ama her kulak, her zihin onu kendi filtresinden geçiriyor ve sonuç, orijinal gerçeklik buharlaşıp gidiyor. Ya da şöyle düşünelim, bir trafik kazası oluyor. Ortada fiziksel olarak tek bir olay var değil mi? Ama gidin beş farklı görgü tanığıyla konuşun, emin olun beşi de size bambaşka bir hikaye anlatacaktır. Biri der ki kırmızı araba resmen uçuyordu, öteki yok canım asıl beyaz araba sinyal vermeden aniden kırdı der. Peki hangisi doğru? Gerçek olan hangisi? İşte tam bu noktada Mevlana'nın o harika sözü devreye giriyor. Ne kadar anlatırsan anlat, anlattıkların karşındakinin anladığı kadardır. Bu ne demek? Demek ki gerçeklik dediğimiz şey dışarıda öylece duran, herkesin aynı gördüğü bir nesne değil. Aksine her birimizin kendi bilinciyle, kendi anlayışıyla yeniden şekillendirdiği tamamen kişisel bir deneyim. Tamam, eğer gerçeklik kişiden kişiye değişiyorsa o zaman asıl bomba soru geliyor. Belki de gerçekliği biz yaratıyoruzdur. İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geldik. Bizler bu evrende sadece birer seyirci miyiz yoksa oyunun kurallarını yazan yaratıcılar mıyız? Bu fikre holografik simülasyon deniyor. Yani yaşadığımız bu fiziksel dünyanın aslında bir yansıma, bir projeksiyon olduğu düşünülüyor. Tıpkı Matrix'teki gibi. Ve en can alıcı noktası ne biliyor musunuz? Düşüncelerimiz bu yansımayı doğrudan etkileyip değiştirebiliyor. Yani zihnimizden geçenler sadece zihnimizde kalmıyor, dışarıdaki dünyayı, o gerçek sandığımız dünyayı bükebiliyor.
Peki madem yaratıcı biziz, alet çantamızda ne var? Bu yaratım işini neyle yapıyoruz? Aslında üç tane süper gücümüz var. Birincisi hayal gücü. İstediğimiz şeyi en ince detayına kadar zihnimizde canlandırmak. İkincisi dil. Yani o hayali kelimelere dökmek, söylemek. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, inanç. Bütün bu süreci ateşleyen, o yaratıcı enerjiye yön veren sarsılmaz bir inanç. Bakın, dilin ve telkinin gücüne dair inanılmaz bir hikaye var. Bir öğretmen dersin başında gayet enerjik bir şekilde sınıfa giriyor. Ama öğrencileri bir şaka yapmaya karar veriyor ve sırayla "Öğretmenim solgun görünüyorsunuz, iyi misiniz, biraz renginiz atmış sanki" demeye başlıyorlar. Öğretmen başta yok bir şeyim dese de bunu duymaya devam ettikçe kendini kötü hissetmeye başlıyor. Öğrenciler ısrar ediyor, hasta mısınız siz, gidin bir dinlenin diyorlar. Ve sonuç ne oluyor biliyor musunuz? Öğretmen oracıkta bayılıveriyor. Düşünebiliyor musunuz? Sadece sözler, sadece kelimelerle bir insanın fiziksel gerçekliğini tamamen değiştirdiler. İşte bu yüzden gerçekliği aklınızda şöyle canlandırın. O sert, değişmez bir beton blok değil. Aksine yumuşacık bir oyun hamuru gibi. Ve o hamuru elleriyle yoğurup ona şekil veren de bizzat bizim düşüncelerimiz ve hayal gücümüz. Tamam, kulağa çok etkileyici geliyor ama hadi canım lafla peynir gemisi yürümez diyebilirsiniz. Haklısınız. O zaman gelin zihnin madde üzerindeki gücüne dair artık bilimsel olarak da kabul görmüş, gerçekten akıl almaz bazı kanıtlara bakalım. Bunu hepimiz duymuşuzdur. Plasebo etkisi. Aslında zihnin madde üzerindeki gücünün en bilinen, en somut kanıtı bu. Olay çok basit. Doktora gidiyorsunuz, size bir hap veriyor ve diyor ki bu yeni çıkan çok güçlü bir ilaç seni hemen iyileştirecek. Siz o hapa inanıyorsunuz ama aslında o bir şeker tableti. Hiçbir tıbbi etkisi yok. Ama ne oluyor? Siz iyileşeceğinize o kadar inanıyorsunuz ki vücudunuz gerçekten iyileşmeye başlıyor. Peki bu etki ne kadar güçlü? Bakın şu rakama. Yapılan bir çalışmada tıbbi olarak iyileşme umudu kalmadığı söylenen hastalara bu şeker hapları veriliyor. Ve sonuç, hastaların tam yüzde seksen üçü, evet yüzde seksen üçü iyileşme gösteriyor. Bu şaka değil. Bu inancın, beklentinin, vücudumuzun kimyasını değiştirip elle tutulur bir gerçeklik yarattığının en net kanıtı. İnancın gücü sadece iyileştirmiyor, maalesef öldürebiliyor da. Antalya'da yaşanan gerçek bir olay, bir adam soğutmalı bir tırın içinde kilitli kalıyor, donarak öleceğinden o kadar emin oluyor ki panikliyor ve bir süre sonra hayatını kaybediyor. Otopsi yapıldığında ölüm sebebi donma. Ama işin en trajik kısmı ne biliyor musunuz? Tırın soğutma sistemi bozukmuş ve içerideki sıcaklık tam otuz bir dereceymiş. Adam sadece donacağına inandığı için donarak öldü. Zihni kendi ölüm fermanını imzaladı.
Bir başka inanılmaz vaka daha var. Bir deneyde genç bir kıza koluna kaynar su dökeceklerini söylüyorlar. Kız gözlerini kapatıyor, kendini hazırlıyor. Ama koluna dökülen şey kaynar su değil, buz gibi soğuk su. Buna rağmen kızın cildine baktıklarında ne görüyorlar dersiniz? Gerçek birinci derece yanıklar. Cilt kızarmış, su toplamış. Sadece yanma beklentisi fiziksel bir yanık oluşturmaya yetti.
Peki, tamam, teoriyi anladık, kanıtları gördük ama bütün bu bilgiyi biz nasıl kullanacağız? Hayatımızı değiştirmek için ne yapabiliriz? İşte şimdi o yaratıcının alet çantasını açıp içindeki araçları nasıl kullanacağımıza bakma zamanı.
Süreç aslında inanılmaz derecede basit. Sadece üç adım var. Bir, hayal et. Ne istiyorsan onu sanki şu an yaşıyormuşsun gibi en ince ayrıntısına kadar gözünde canlandır. İki, inan. O hayalin gerçekleşeceğine dair içinde zerre şüphe olmasın. Ve üç, en kritik adımlardan biri harekete geç. Oturduğun yerden değil, o hayale doğru somut adımlar at.
Bu son adımı, yani harekete geçmeyi en iyi anlatan o meşhur fıkra vardır ya, adamın biri yıllarca her gün dua etmiş, Tanrım ne olur piyangoyu kazanayım diye, sonunda ölmüş, yukarı gitmiş ve sormuş, yıllarca dua ettim, neden iş kazanamadım? Yukarıdan bir ses gelmiş, evladım, iyi de sen hiç bilet almadın ki. İşte aynen böyle. Hayal kurmak harika, inanmak zorunlu ama gidip o bileti almazsanız, yani harekete geçmezseniz hiçbir şey olmaz.
O zaman her şeyi toparlayıp son soruyu size soralım. Madem ki inançlarınız, düşünceleriniz, yani siz kendi gerçekliğinizi yaratıyorsunuz, o zaman bugün, şu andan itibaren nasıl bir dünya inşa etmeyi seçiyorsunuz? Unutmayın, oyun hamuru sizin elinizde. Şekli vermek de tamamen size kalmış.